Herkese Belgrad'dan günaydın arkadaşlar. Selamlar. Saat şu an on bir on bir buçuk civarı bir şey. Şu anda Sava Nehri kıyısındayım. Burada askeri bir gemi var ama eski bir gemi anladığım kadarıyla. Şurada bir müze var çünkü. Sergi için, müze için buraya demir atmış veya hep buradaydı bilmiyorum. Bugün size gösterebilirsem market fiyatlarını göstereceğim arkadaşlar. Belgrad'da, Sırbistan'da. Çünkü buradan kısa bir süre sonra ayrılacağız. Ayrılmadan önce market videosu çekmek istiyordum. Çekebilirsem çekeceğim. Çok yasak falan demezlerse ya da gösterebildiğim kadar bir şeyler gösteririm. En azından buraya gelmek isteyenler için, burada yaşamayı da düşünenler için bilgilendirici bir video yapmayı düşünüyorum. Bilgilendirme derken öyle kapsamlı bir şey değil arkadaşlar. Buranın ekonomisi falan filan. Onlardan bahsetmeyeceğim. Normal market videosu, market fiyatları videosu çekeceğim. Gittiğim Balkan ülkelerinde genelde market videosu çekmeye çalışıyorum. Çok fazla yasak demedikleri sürece. Buradan da bakalım bir göstermeye çalışacağım. Bu arada bu sanki havada durmuyor gibi ya. Bunu alttan sabitlemiş gibiler. Çok sallanmıyor çünkü. Zaten dibi de değişik, çok sabit duruyor yani. Şöyle cips fiyatlarından başlayalım arkadaşlar. Bu gördüğünüz fiyatlar Sırp dinarı. Bunu düz hesap üçe bölebilirsiniz. bir, bir T L şu an üç buçuk Sırp dinarı ediyor. Yani gördüğünüz fiyatları üçe bölebilirsiniz. Cipsler yaklaşık altmış lira falan yani. otuz liraya var. Boyutuna göre değişiyor. kırk liraya var. Genel olarak böyle. Nutella yedi yüz gramı yedi yüz seksen dinar arkadaşlar. Biraz pahalı geldi bana. Çikolatalar da genel olarak böyle. Şöyle gofretler yüz yirmi dinar. yüz dinara var. Şu neymiş? Kek doksan dinar. Normal bir kruvasan, hazır kruvasan seksen dinar arkadaşlar. Şurada çikolata fiyatlarını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yaklaşık yüz lira. Bunlar biraz daha elit çikolatalar. Şöyle fiyatları bir uzaktan göstereyim. Şunlar bayağı yüz gram. Kahve fiyatları aynı şekilde. Şöyle bir kahve yüz elli lira falan arkadaşlar. elli elli beş lira. Şöyle dünya kahveleri var burada yetmiş lira. Jacobs'un kahvesi yetmiş yetmiş beş lira falan. Burada yine farklı kahveler var. Böyle Nescafe'nin kahveleri de bu şekilde. Şöyle peynir fiyatlarını hızlıca göstereyim. iki yüz seksen iki yüz otuz dinar gibi bir şey arkadaşlar. iki yüz dinara var krem peynir. yüz seksen dinar şu süzme peynir. Bu şekilde değişiyor. Kaşarlar var. yedi yüz bin, bin dinara bile var. üç yüz dört yüz lira arkadaşlar. Şunlar üç yüz. Şu gördükleriniz yüz lira gibi bir şey.
Burada yine farklı farklı peynirler var. Sosisler yüz yetmiş yüz kırk dinar, iki yüz yetmiş dinar. Markasına göre değişiyor. Onlu yumurta iki yüz elli dinar arkadaşlar yaklaşık. Burada da iki yüz otuz beşe var. Sütler yüz doksan iki yüz dinar arasında değişiyor. Bir sürü çeşit olduğu için tek tek göstermiyorum. yüz dinara var burada. otuz lira gibi bir şey. otuz beş lira gibi bir şey arkadaşlar. Burada hazır mantı çeşitleri var. dört yüz dinar şu büyük olan yarım kilo. iki yüz elli gram var iki yüz dinar, yüz seksen dinar, yüz yetmiş dinar. Burada dondurulmuş balıklar var. dokuz yüz dinar, bin iki yüz dinar. Ama bayağı da fazla. Şu bir kilo mesela altı yüz seksen altı dinar arkadaşlar. Kilosu yani. Burada bu şekilde hazır gıdalar var dondurulmuş. Pizzalar dört yüz dinar, ortalama dört yüz dinar dondurulmuş pizzalar. Bu da kaç grammış? üç yüz, üç yüz kırk gram arkadaşlar. Böyle börekler falan. Un var burada bir kiloluk. O da otuz lira arkadaşlar. bir litrelik yağlar yüz elli dinar arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş elli lira civarında. yüz yetmiş dinar. yüz altmış beş dinar. Yine dediğim gibi markasına göre değişiyor. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Şurada makarna fiyatlarını göstereyim. iki yüz elli dinar, iki yüz kırk dinar şehriye, üç yüz dinar. Çok pahalı ya. yüz lira arkadaşlar bir paketi yaklaşık. Barilla'nın var. Barilla daha pahalı zaten. Bunlar da yüz lira. Şöyle yüz otuz beş dinara var. Yani şu seksen dört dinar, yirmi beş otuz lira gibi bir şey. Hazır çorbalar kırk lira, otuz lira, yine kırk lira, elli lira gibi değişiyor. Biber salçası, domates salçası arkadaşlar herhalde bu, ya da haşlanmış domates mi tam anlamadım. Şu herhalde salça üç yüz yüz lira gibi bir şey arkadaşlar. Böyle. Bu arada böyle büyük yerlerde pastane gibi yerler de oluyor. Fiyatları şöyle hızlıca göstereceğim. Çalışan var çünkü burada. Burada da normal ekmekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ekmek elli lira ama bunlar normal ekmek değil herhalde. Şunlar normal ekmek. Bu da otuz liraymış. Deterjan kısmı şöyle kabaca göstereceğim arkadaşlar. Ya burada yaşamayı düşünenler varsa belki merak ediyordur her şeyi. Şöyle yavaşça geçiyorum. Durdurup bir bakarsınız. Yumuşatıcılar falan var. Deterjanlar var. Şöyle yakınlaştırayım, fiyatlar görünsün. Bunlar da toz deterjanlar. Şu mesela yaklaşık üç yüz liraymış. Böyle. Tuvalet kağıtları var yine burada. Şöyle büyük bir paket on, onlu herhalde. iki yüz yirmi. O da yaklaşık yetmiş seksen lira gibi bir şey.
Şurada dörtlüler var herhalde iki yüz. Bu iki normal havlu, havlu kağıt. Söyleyemedim. Böyle genel olarak. Burada bir akıllı robot var arkadaşlar. Mağazayı temizliyor. Kendi kendine geziyor. Normalde Türkiye'de vardır illaki de bunu insanlar sürüyordu. Burada kendi dolaşıyor. Elmanın kilosu yaklaşık yirmi lira arkadaşlar. Şu biraz daha pahalı, kırk lira gibi bir şey. Bu şekilde buraya komple elma dolu. Kırmızı biber iki yüz altmış dinar, yeşil yüz seksen dinar. Domates de üç yüz, yaklaşık yüz lira arkadaşlar kilosu. Salatalık tanesi herhalde yüz, yani tanesi otuz lira gibi bir şey. Çeri domates yine paketi veya kilosu yüz lira. Portakal yine otuz lira gibi bir şey. Limon kırk kırk beş lira. Kivi fiyatını görüyorsunuz. Böyle. Soğan, bildiğimiz soğan seksen beş dinar arkadaşlar. yirmi beş yirmi sekiz lira gibi bir şey yapıyor. Patates doksan dinar. O da otuz lira gibi bir şey. Muz yüz doksan dinar. Burada avokado var. Böyle bir paketi herhalde iki yüz dinar. Mango yüz seksen dinar. Şarap fiyatları beş yüz, altı yüz, yedi yüz, on bin. Yani çok farklı arkadaşlar. Gerçi bunlar şarap değil de üç buçuk, dört, iki buçuk. Değişiyor. Siz zaten görüyorsunuz ne olduğunu. Şurada biralar var. yüz elli dinar yaklaşık. yüz yirmi, yüz kırk, yüz otuz. Değişiyor. yetmiş altı. Şu yirmi beş lira gibi bir şey. Dörtlüsü üç yüz elliymiş. Şunlar yetmiş seksen dinar. yüz yirmi dinar. Bunları üçe bölebilirsiniz arkadaşlar direkt. Şu küçükler doksan dinar, otuz lira. Şunlar yüz yirmi, kırk lira gibi bir şey. Bu şekilde şişeler yetmiş beş. Şunlar yirmi beş lira gibi bir şey. Şunlar biraz daha pahalı. Burada farklı biralar var herhalde. Bira fiyatları böyle arkadaşlar. Normal kutu, Fanta, kola vesaire de yirmi beş lira gibi bir ücret. Burada kola falan kalmış gerçi seksen dinar. Küçük su yirmi yedi dinar. O da yaklaşık sekiz lira falan arkadaşlar. Şurada bir buçuk litrelik su var. O da yirmi beş lira gibi bir şey. Burada fustiler, çaylar falan var arkadaşlar. Bunlar da doksan dinar, otuz lira, yirmi beş lira gibi rakamlar. Burada içecek, meyve suyu falan var. Yaklaşık yirmi beş otuz lira arkadaşlar kutular. Görünüyor zaten fiyatlar. Durup durup merak ettiğiniz varsa bakabilirsiniz. Şimdi çıktım arkadaşlar marketten. Gösterebildiğim kadar gösterdim fiyatları. Alım gücü olarak hemen hemen aynı sayılır yani. Çok da bazı şeyler de değişiyor fiyatlar ama yakın bize. Normal klasik Balkan ülkesi yani. Diğerlerinden pek farkı yok. İçki fiyatlarını biraz hızlı gösterdim. Çünkü marketlerde video çekilmeye pek sıcak bakmıyorlar arkadaşlar. Video çekmeye. Çoğu da yasak oluyor zaten. Bunda da fark etmediler herhalde beni. O yüzden biraz hızlı geçtim ama en azından bir fikir sahibi olmuşsunuzdur fiyatlarla ilgili. Buraya gelmeyi düşünen varsa. A V M'nin içinde bir yerdeydi bu market. Şöyle bir A V M Shopping Center.
Bu A V M'lerde arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bizde girişte güvenlik, X-ray falan var. Buralarda girişte sadece bir tane güvenlik var. Zaten o da kontrol etmiyor. Sadece bekliyor. Ama her mağazanın girişinde ayrı bir güvenlik oluyor. Yani A V M değil de her mağaza kendi güvenliğini sağlıyormuş gibi bir durum söz konusu olarak algıladım arkadaşlar. Marketin de vardı. O yüzden öyle rahat rahat sallana sallana çekemedim videoları. Ya çünkü izin vermezse tamam çekmek yasak falan deyince yarıda bölünüyor. Küçük bir kısmını da göstermek istemiyorum. O yüzden video yapmıyorum. Şimdi tamamını çektim sayılır marketin. İşte gösterebildiğim kadar ana ürünleri göstermeye çalıştım. Bu arada geçtiğim yeri göstereyim arkadaşlar size. Burası Sava Nehri. Bir önceki videoda şu kaleyi gezmiştik. Belgrad'ın şu eniştek caddesini falan dolaşmıştık. Burası Sava Nehri, o taraf Tuna Nehri. Önceki videoda anlatmıştım bunları. Biz köprünün karşısına geçtik. Şurada bir A V M var. Onun içine biraz dolaştık. Oradaki market fiyatlarını gösterdim zaten. Market de A V M'nin içindeydi. Şimdi buradan tekrar karşıya doğru geçiyoruz. Buradan karşıya geçmekte bir on on beş dakika falan sürüyor. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.